Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle beraberiz ve bu bölümümüzde 2000 kupaya çıkmak için, yani Arena 7'ye çıkmak için kullanabileceğiniz bir deste var. Havan destesi gördüğünüz gibi 6. arenada açılıyor. Burada görüyorsunuz. Ve yükselebiliyor. Gayet de kolay yükselen bir kart olduğunu söylemem lazım arkadaşlar. Havan olan arkadaşların kullanabileceği bir deste. 1730 kupadayım. Çok rahat bir şekilde bu desteği kullanırsanız 2000 kupaya çıkabileceğinizi düşünüyorum. Ben gerçekten arda arda dün galibiyetler aldım. Başka desteler denediğim için 1825 kupadan falan düştüm. Ama cidden çok rahat bir şekilde kupa kasıyorsunuz bu desteği arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Onun dışında sınavla alakalı birkaç bildiri söylemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle ki bakın şimdi buradan direkt Barbar'ı göndereceğim. Şunu şöyle atacağım. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Sınav çok yaklaştı bildiğiniz üzere. Sınav yaklaştı şimdi artık oyuna Yusuf Yusuf etmeye başladı. Yani Yusuf Yusuf etmeye başladık. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, sınav yaklaştığı için stresler arttı ve artık kampa girmem lazım. Bu kamp sürecinde de günde video sayınız 1'e kadar düşecek. Bunun için sizden bir anlayış rica ediyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok zorlu bir süreç, çok sıkıntılı bir süreç. Bu süreçte yanımda olup beni desteklerseniz gerçekten çok mutlu olmuş olurum arkadaşlar. Destekleyeceğinize zaten adım gibi eminim. Adamsınız diyorum ve inşallah bu süreci çok güzel bir şekilde atlatacağız arkadaşlar. Çok mutlu bir şekilde atlatacağımızı ben umuyorum. Bu süreçte yanımda olup bana destekte bulunmanızı rica ediyorum arkadaşlar. O şekilde yani. Hayır, ok gel. Çok güzel. Hayır be. 9'a kadar düşürdük ama gayet güzel bence arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu şekilde bir süreç var. Bu süreçte yanımda olursanız çok memnun olurum. Günde video sayımız tabii ki de 1'e düşecek. Bazı günler video yükleyemeyebilir miyim? Ondan emin, gerçekten hiç emin değilim arkadaşlar. Eğer yüklemezsem zaten bununla alakalı bilgiyi de sizinle kesinlikle paylaşırım. Yani arkadaşlar biliyorsunuz ki KPSS gerçekten çok önemli bir sınav. Yani hayatı komple şekillendiren bir sınav. Bu yüzden benim de artık birazcık birazcık daha asılmam lazım bu işe. Buna inanıyorum ve bunu yapmam gerektiğini şiddetle düşünüyorum. İnşallah da elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışacağım. Hayır ya, çok yanlış yaptım onu var ya. <clears throat> Bakayım orayı 300'e kadar düşürdük arkadaşlar. Evet, bu savaşı kazandık. Kazandığımızı açık açık söyleyebilirim. Şöyle. Abicim bak, beni sinir ediyorsun. <clears throat> 183'e mi düşürdü lan o?
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Hayır vurma. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve savaşı kazandık. Adamsın. Bu şekilde arkadaşlar ilk savaşımızı kazandık. Artı 31 kupayla 1762 kupaya kadar çıktık. Bakalım diğer savaşımızı yapalım. Bugün ayın zaten 21 arkadaşlar. Tam bir ay bir gün var. Yani önümüzdeki ay, bugün ayın 21'i mi lan? 21'i, 20'si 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 ayın 20'si arkadaşlar. Önümüzdeki ayın 22'sine yani 22 Mayıs'ta KPSS var. Cidden zor bir süreç olacak. Buna adım gibi eminim ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu bir ayı hunharca değerlendirmek lazım. Yoksa internetim mi gitti benim? O internetim gitti sanırsam ya. Abicim böyle bir şey olamaz ya. Vallahi var ya, bu videoları kim trollüyorsa ben anlamıyorum ki. Bak şöyle şuna bakar mısın abicim ya? Allah rızası için şuna bakın arkadaşlar. Bakın internetim var. Şarjım da %25 kalmış bu arada. İnternetim var ama gel gör ki. Gel gör ki. Of. Maalesef oyun bizi gerçekten trollüyor. Yani bilmiyorum. Hadi 3 taç yiyelim de hızlıca. Ay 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 ay. Ay ay. Hadi ya. <laughs> Lütfen ama ya. Lütfen ama. Hadi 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 hadi. Ya video trollenmesi olmaz. Neyse arkadaşlar ben burayı hemen düzeltip geri geleyim. Bir dakika hemen izninizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar eksi 30 yemişiz. Canımız sağ olsun. Ne diyelim yani, bu lanet olası oyunun gerçekten şu anki en büyük sıkıntılarından birisi. Bence bu arkadaşlar. Hani bunu oyunun bir şekilde çözmesi lazım. İnternette sizin de başınıza mutlaka gelmiştir arkadaşlar. İnternetimiz iyi olduğu halde, internetim güzel çektiği halde saçma sapan şeyler olmuyor değil. Mutlaka başınıza gelmiştir arkadaşlar. Eminim ki hepiniz bu dertten muzdaripsinizdir diye düşünüyorum. Yani buna nasıl bir çözüm bulacak Supercell? Buna ama bir an önce çözüm bulması lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü cidden olmuyor bu şekilde. Ya bize de yazık ya. Valla o kadar şey yapıyoruz. Yani bilmiyorum da neden böyle oluyor. Onun hakkında da bir fikrim yok maalesef. Şimdi havancı bir kardeşimiz.
Evet, çok güzel bir yere vurdum. Bu arada. Bak güzel kardeşim. Oho. Biz ne diyoruz? Bu fındık ne diyor ya? Vallahi var ya. Neyse arkadaşlar, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi bizim öncelikli olaraktan şurayı bir almamız lazım arkadaşlar. Hoppa. Hoppa. Tamam. Hoppa. Çok güzel. Çok güzel. Harika. Harikulade. Harikulade. Şimdi <clears throat> bu trek bize böyle ölümüne kule koyuyorsa biz de ne yaparız biliyor musunuz arkadaşlar? Biz adamın kulesini... Evet. Ulan sen kime şekil yapıyorsun? Evet arkadaşlar, şu an gayet iyi durumdayız ve oranın canını <laughs> havan kullanmadan 1000'e kadar düşünmüş bulunmaktayız. Ve bu trek ne yapıyor arkadaşlar? Bize iş koyuyor. Bu bize iş koyuyorsa biz de buna iş koyarız. Hiç önemli değil. Hiç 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 önemli değil. Şöyle bir ok ataraktan burayı bir temizleyelim önce. Önce bir temizleyelim abi. Şimdi bu hıyar bize böyle yapıyorsa biz de ona böyle yapalım arkadaşlar. Yaklaşık olaraktan oranın canını bayağı bir indirdik. Oranın canını 300'e kadar indirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir spawner, yani neyci diyorlar bunlara ya, unuttum. Şimdi arkadaşlar oranın canını 300'e kadar düşürdüğümüz için bizim ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Chelsea. Chelsea abi. Biliyorsunuz arkadaşlar ne yapmamız gerektiğini. Evet arkadaşlar 10, 8, 6, 5, 4, 2. Bu arada orayı alamadık. Evet. 1, 2 ve bumba. Evet, Spawner deck'e karşı kazandık arkadaşlar. İkinci savaşımızı bir spancıya karşı kazandık. Artı 24 kupa aldık. Gördüğünüz gibi deck hayvan gibi işe yarıyor. Deste gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Desteği yani alışmanız lazım ama dediğim gibi şimdi adam geliyor. Diyor ki ben bu desteği kullandım, bu deste çok kötü. Lan arkadaşım, kardeşim, canım bak, güzel kardeşim. Yani sen bu desteği kullanıyorsun da nasıl kullanıyorsun? Allah rızası için bana bir söyle.
Ve bu desteği kullanan adam arkadaşlar, adam geliyor sadece bir tane işte saldırı atıyor, tamam mı? Bir tane saldırı yapıyor. Diyor ki ulan bu deste çok kötü. Ya kardeşim bu destenin neyi kötü? Abi birazcık uğraş, birazcık dene, birazcık bir şeyler yap. Eyvallah, vallahi bir şey demeyeceğim ama adam hiçbir şey yapmadan diyor ki ya bu deste çok kötü. Ya bu destenin kötü olduğuna böyle hemen patır kütür karar verilmesi çok saçma arkadaşlar. Gerçekten bir destenin zaten birazcık bir şeyi olur, bir vakti olur, bir bilmem neyi olur işte. Ama arkadaşlar sağ olsunlar bu vakti hiç vermiyorlar, hiç uğraşmıyorlar bir desteğiyle alakalı. Bu arada 400'e kadar düşürdük. Hiç desteğiyle ilgili hiç uğraşmıyorlar arkadaşlar. Zaten yani şunu sanıyorlar bazı insanlar. Diyor ki ulan ben bu desteği aldım. Hemen 3 taç abi. Hemen 3 taç. Hemen 3 taç gelmesi lazım yoksa deste kötü. Deste kötü abi. Deste kötü tabii ki de. İnsanlar bunu düşünüyor nedense. Bilmiyorum yani bu yanılgıyı kırmamız lazım diye düşünüyorum. Yani bu yanılgıyı kırarsak zaten çok daha iyi olacağını düşünüyorum ben şahsen kendi adıma. Şimdi öncelikle baktık, şimdi biz burayı ne yaptık arkadaşlar? Gördüğünüz gibi düşürdük, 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 bayağı bir düşürdük. Şimdi biz burayı bayağı düşürdüğümüze göre ne yapıyoruz? Şöyle geleceğiz. Domuz binicisi. O olmadı, o olmadı. Yalnız o şimdi hiç olmadı. <clears throat> Şimdi orası 4'e kadar düştü arkadaşlar. Bizim son bir dakikada yapmamız gereken savunmanın adı arkadaşlar Chelsea. Tamamen Chelsea. Başka hiçbir şey değil. Oo. İki tane okçu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İki tane okçu nelere kadir? 6. Şimdi şöyle 7. İki okçu cidden gitti, kuleyi aldı. Okçu adamdır abi. Okçu adamdır. Şimdi kuleyi aldık. Kule GG. Kule GG. <clears throat> Hayır. Oha ya. Şimdi sen orayı aldığına göre bizim de hemen yapmamız gereken tek şey şuraya şöyle bir havanı koymak. Buraya bunu koyduktan sonra arkadaşlar. Oha, ağzının içine düştü be. Evet, kaç oldu orası abi? 1500. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Tamam. <clears throat> Şimdi ne yapıyoruz? Tamam. Öncelikle şunu bir atıyoruz. Ay olmadı o sanki ya biraz. O 1000'e kadar düşürdük orayı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Evet. Çok güzel be. 400 ve GG. Evet arkadaşlar, 3 tane kendi elimizde savaş yaptık ve 3'ünü de kazandık. Hayvan gibi deste, kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Cidden çok iyi bir deste. Elinizi açtığım zaman 2000'e kadar çok rahat çıkabileceğiniz bir deste. Oy! Dev sandık geldi. Gösteriyorum arkadaşlar. Dev sandık. 232. Galibiyette geldi. Taç sandığımızı atalım hızlı bir şekilde. İçinden hiçbir şey çıkmadı. Bir tek domuz binicisi. Bir tek domuz binicisi çıktı. İnşallah bu dev sandığı da videoda açarız arkadaşlar. Bu şekilde 1786 kupadayım. 1800'e kadar çıkmıştım. Desteğiniz bu şekilde gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Denemenizi rica ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize bay bay.